Evet arkadaşlar, çok ilginç ve güzel bir yere geldim. Tırı bu şekilde park ettim. Şu anda güneş batıyor. Yani nasıl bir yer? Bak şimdi. Dağı görüyor musun? Bulutlar üstünde kar, kış, kıyamet. Burası da sıcak. Terliyorsun. Çok güzel bir mescit. Yani kendimi böyle Medine Hurma Bahçesi'nde hissettim. Şurada bir portakal mandalina şeyi var, yere düşmüş. Onlardan da alıp yiyebiliriz. Yani gerçekten muhteşem bir cami. Yani park yeri falan 10 numara. Cuma vakti büyük ihtimal kalabalık oluyordur. Yani burası neresi? Kaliforniya arkadaşlar. Los Angeles'ın uç kesimleri, bu Orange County bölgesinde kalıyor. Bununla ilgili küçükken işte böyle dizi film falan izlemiştik. Orange County. Şimdi gelmek nasip oldu. İlk defa geldik bakalım. Şuradan portakalımızı da alalım. Portakal mı artık neyse. Aynen bak yerde şey olmuş. Evet. Bir tane örnek numunelik portakalımızı aldıktan sonra mescide geçelim bakalım. Burası büyük ihtimal eğitim yeri gibi bir yer. Yani öyle geliyor. Şurası ana mescit. Şimdi biz de oraya gideceğiz. Şu arkadaki manzara beni bitirdi. Gerçekten hayran oldum. Ya inanılır gibi değil gerçekten. Hani bir de havası da böyle çok temiz, tertemiz. Öyle New York'ta falan böyle pis. Bazen egzoz falan duyuyordum kokusu. Bu da yok. Gerçekten bu Kaliforniya'daki şey dedikleri kadar varmış. Bir de böyle şu palmiye ağaçları ve bana gerçekten bu Medine'nin havasını vermiş, onu hatırlattı. Şurada bir kedimiz var. Pıs pıs pıs. Tabii kedi bizi duyacak mı bilmiyorum. Öyle uyuyor herhalde. Pıs pıs. Yok, duydu bizi. Burası imamın evi olabilir. Şimdi girdik bakalım. Bakacağız inşallah açıktır kapı. Şimdi gidelim. Buradan çıkış var ama çıkamadık. Artık buradan çıkacağız arabayla. Önce bir girelim de. Evet, gerçekten güzel bir peyzaj yapmışlar. Maşallah, tebarekallah. Yani böyle herkes uğraşmaz ha. Evet, resum demiş, vuzu demiş. Bakalım abdest alma yerimiz. Evet, burası abdest alma yeri. No shoes diyor. Bundan sonra ayakkabıyla gitme diyor. Güzelmiş ha. Bak bak bak. Fena değil. Şimdi biz lavaboya geçelim. Dışarısını tekrar merak ettim de çıktım. Şöyle de bir bahçe var. Hani burada tabii büyük ihtimal çocuklar vesaire böyle işte ne bileyim ya da yemek, aile toplantısı falan olabilecek bir yer. Gördüğünüz gibi buraları da güzel yapmışlar. Şu ağaçları bitiyorum zaten. Karşıda dağ zaten bu Kaliforniya dağı. İşte hem sisli hem güneşli hem karlı. Çok ilginç.
Evet, men's restroom. Erkekler tuvaleti diyor. Şurada da birisi geldi ama arkadaş geldi, o da namaz kılacak mı bilmiyorum. Biz gelelim şöyle. Abdestimizi alalım, lavaboya geçelim. İhtiyacımızı giderelim. Evet. Tuvaletler de gayet temiz arkadaşlar. Yani gördüğüm kadarıyla güzel. Evet, birazdan da caminin içine geçeriz. Ne güzel ya. Huzur ya. Huzur, huzur. Kuşlar ötüyor bak. Tayyare geçiyor. Şu Kaliforniya'yı bir doya doya gezemedik ya. Çok seviyorum ama nasip olmadı. Evet, şimdi bak burada mutfak varmış. Multipurpose hall diyor. Onu bilmiyorum. Şimdi bir mescide girelim bakalım nasılmış. Ya Allah, bismillah. Mescid bu şekilde. Ayakkabılık yok. Çok ilginç. Herhalde şuraya bırakacağız. Ha pardon, dışarı bırakıyorduk. Ben karıştırdım. Aynen, şurada şuraya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Öyle giriyorsunuz. Biz bastık ama neyse. Olur böyle şeyler. Evet, gayet şirin. İşte sadaka, zekat, işte ya da ne bileyim tebarruat demiş. Biz yine buraya bir 10 dolar bağış yapalım. Her mescitte yaptığımız gibi rutine bağladık onu da. Şu arka taraf bayanların yeri. Böyle görünüyor. Burada saat var. Orada namaz vakitleri. Maşallah çok güzel yapmışlar. Hoşuma gitti yani. Gayet sade, şık. Krikosu falan da var. Yani çizim aşamasındayken herhalde bu şekle getirilecek. Şu anda böyle değildi çünkü. Çok güzel.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة.
Arkadaşlar bu arada burası Orange County değilmiş. Los Angeles'a yakın, Orange County'ye yakın bir yer. San Bernardino'ya yakın. Jurupa Valley diye bir yer. Yani Jurupa Vadisi diye geçiyor. Bu caminin adı da Jurupa Valley Islamic Center. Onu da düzeltmiş olalım. Orange County falan demiştik ama o değilmiş. Neyse arkadaşlar, yeni videoda görüşmek üzere, yeni bir camide. Hepinize iyi portakal yemeler diliyorum. Ben de bunu yiyeceğim inşallah. Mis gibi kokuyor. Oh, leziz leziz. Kedi yakaladık. Pis, pis, pis. Miyav diyor ama geliyor bakalım. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Acıkmış herhalde hayvan. Genelde bunlar acıkınca miyavlar. Bakalım sevdirecek mi kendini? Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Sadece miyavlıyor. Bir şey yaptı. Gözleri de tombul tombul olmuş. Gel. Evet, akşam namazını eda ettik. Şimdi çıktık. Hava hafiften kararmaya doğru yüz tutmuş. Bir güneş orada batıyor. Elhamdülillah. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Gerçekten çok huzur dolu bir ortam. Kendimi Medine'de gibi hissettim. Hem şu ağaçlar hem renkler. Medine-i Münevvere'de bu şekilde böyle süslenmiş peyzajlar var vesaire. Şimdi bakalım inşallah. Dönelim. Şimdi spora gidelim. Arabamız orada. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun.